Şimdi sizleri Kendime Mektup başlıklı bir yazı var. 2019 yılında yazılan bu yazıyı bugün yine dikkatinize sunmak istedim sevgili izleyiciler. Bizi çok ilgilendiren, yakından ilgilendiren, biraz da fazla ilintili olduğumuz konuları işleyen bir yazı. Birlikte izliyoruz. Hepinize esenlikler diliyorum. Hoşçakalın.
Kendime mektup. Normalde okuyucu mektuplarını köşemde yayınlamıyorum. Çünkü şimdiye kadar mektup gönderen bir okuyucum olmadı. Ben de içimde kalmasın diye oturup kendime bir mektup yazdım. Mektubun bazı bölümleri pek hoşuma gitmese de bir kere yazmış bulundum. Mecburen yayınlıyorum. Buyurun. Ben 21 yaşında bir üniversite öğrencisiyim. Yazılarınızı fırsat buldukça okuyorum. Yazılarınızda sık sık gençlik nereye gidiyor türünden yakınmalarınız oluyor. Gençlik derken herhalde lise ve üniversite öğrencilerini kastediyorsunuz. Bu durumda ben de nereye gittiğini çok merak ettiğiniz o grubun bir üyesiyim. Madem bu ülkede yaşayan insanları gençler ve yetişkinler olarak ikiye ayırdınız, ben de siz yetişkinlere bazı sorular sormak istiyorum. Bir köşe yazarı olarak gençlerin nereye gittiğinden çok yetişkinlerin nerede durduğu ile ilgilenmeniz gerekmiyor mu? Ülkenin başını belaya sokan olayların baş aktörleri genelde gençler mi yoksa yetişkinler mi? Bu ülkede yüz binlerce öğrenci tek bir soru fazla yapabilmek için dirsek çürütürken, birileri sınav sorularını ve sorularla birlikte gençlerin hayallerini çaldı ve geleceğimizi çürüttü. Bu soruları çalanlar lise öğrencileri miydi? 15 Temmuz'u planlayanlar kaçıncı sınıfa gidiyordu? Milletin yüzüne baka baka yalan söyleyen siyasetçiler hangi üniversitede okuyor? Sanatçı kimliğiyle her türlü ahlaksızlığı yapanlar ergen mi? Din adamı sıfatıyla ekranlara çıkıp inancıma ve değerlerime küfredenler kaç yaşında? Sinemada 7 yaş üstüne uygun olarak işaretlenmiş filmde bel üstüne çıkmayan yapımcılar kaç doğumlu? Lütfen artık gençliğe laf söylemeyi bırakın da yetişkinlere bakın. Ve sizler bu ülkenin geleceğisiniz gibi klişe sloganlardan vazgeçin. Çünkü sizler bu ülkenin bugünüsünüz. Siz yaşadığınız günü bile kurtaramazken yarınları kurtarma işini niçin bize ihale ediyorsunuz? Kimin elinin kimin cebinde belli olmadığı, çarpık ilişkilerle dolu dizilere reyting rekoru kırdıran sizlersiniz. Kan damlayan, şiddet kusan senaryoları siz yazdırıyorsunuz. Evlilik gibi kutsal bir müesseseyi evlilik programlarında virane bir gecekonduya dönüştüren yine sizsiniz. YouTube fenomenlerini seyrediyoruz diye ağlaşıyorsunuz. Ama o fenomenlere film çektirip parayı götüren sizlersiniz.
Siz gece kulüplerinde kavga eden futbolcuları el üstünde tutarken okul koridorlarında kavga eden öğrencileri disipline gönderemezsiniz. Bir yandan her türlü rezilliği özgürlük olarak sunan, cinsiyetsiz bir toplum özlemiyle yanıp tutuşan yazarların kitaplarını okurken bir yandan ailenin öneminden bahsedemezsiniz. Yetişkinler para hırsıyla sürekli inşaat yaparak şehri betona boğarken gençlerden geleceği inşa etmelerini bekleyemezsiniz. Alttan bir sürü dersiniz var. Bize üst perdeden ahlak dersi veriyorsunuz. Size bir şey söyleyeyim mi? Yeni nesil pırıl pırıl. Hiçbir sıkıntı yok. Asıl sıkıntı yeni nesle eski nesilleri unutturan yetişkinlerde. Son 2 yılda kaç tane Türk filmi çekilmiş ve bunlardan kaç tanesi Osmanlı'yı anlatıyor? Bir bakın. Kitapçıların çok satanlar rafındaki kitaplardan kaç tanesi gençlere ecdadını sevdirmek için yazılmış acaba? Siz dedelerinizin emanetine sahip çıksaydınız, biz de yarınları emanet olarak kabul ederdik belki. Ama şu durumda hiç emanet alacak durumumuz yok. Kusura bakmayın. Geçmişini unutturduğunuz bir nesle gelecekten ödev veremezsiniz. Bu yüzden aranızda yeni nesil şöyle, yeni nesil böyle diye konuşup durmayı bırakın. Senin yaşında Fatih İstanbul'u fethetmişti diyerek demagoji de yapmayın. Evet, 21 yaşındayım. Ama Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaşta değilim. Çünkü benim babam 2. Murat değil. Hocam da Akşemseddin değil. Zaten İstanbul'da artık Fatih'in fethettiği İstanbul değil. Kalın sağlıcakla.